Selamünaleyküm. Karşımızda metro köprüsü, Eminönü Köprüsü bayağı dolu. Sağlı sollu. Unkapanı Köprüsü'nde pek fazla kimse yok. Şu an Unkapanı Köprüsü de bayağı dolu. 10 gibi falan çıkmıştım, daha paylaşmadım. İstavrit yapıyordu, yeni çapar. İkisi de bayağı balık vardı. Köprüsü de bayağı kalabalık. Orada hemen hemen yer yok. Denize bulduk. Hava bayağı rüzgarlı, fırtına, sabah da öyleydi. Dün akşam da öyleydi. Ara sıra yağıyor, kova dolu, çapar ile takımda görüyorsunuz dolu oltalar. Bayağı bayağı kalabalık. Çekmiştim sabah. 11'de falan gibi yüklemedim. Daha onu da paylaşacağım zaten. Dereyi de çektik. Karşıya geçmişti rüzgardan dolayı. Hava bayağı esiyor. Bayağı esiyor. İki gün önceki o yağmurdaki kadar yok ama esiyor rüzgarlı. Kasımpaşa tarafından esiyor bazıları. İstavrit bayağı var. Çinekop alan var. Çapar Çinekopa atan da var. Balık alan var. Görüyorsunuz. İkinci olta dolu. Dolu. Balık alan var. Bu üçüncü. Buralar dolu. Bu üçüncü. Sürekli full dolu. Balık alanlar. Hava da bayağı soğuk. Görüyorsunuz. Rüzgar bayağı şiddetli. Görüyorsunuz. Yengeye götürüyorsun ha.
He?
Afiyet olsun. Yengeye selam olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Tamam. İstavritlerimiz böyle.
Bunun ucu çıkıyor. Ne yapıyorsun onu da ucunu?
Hangi ucu? En baştaki.
He.
En baştaki. Onu yapışkanla götür, yapıştırır giderken.
Değil mi?
Ferhat Dede'yi de gidek ziyaret edek. Görüyorsunuz yemliğe de geliyor. Çaparya da geliyor mu?
Geliyor.
Yemliğe de geliyor. Çaparya da geliyor. İstavritlerimiz gördüğünüz gibi. Bir de Ferhat Dede'nin yanına gidelim bakalım. Dedeyi görelim. Kolay gelsin, rast gelsin.